Evet çocuklar, hoş geldiniz. Bugün basketbolun en zevkli kısmına geldik. Maç yapacağız. Maçı öğreneceğiz, maçı konuşacağız. Maçın içerisinde öğrenmiş olduklarımızı hem savunmada hem hücumda deneyeceğiz. Ve onlarda eğer yanlışlarımız, eksiklerimiz varsa İbrahim abinizle onları düzelteceğiz. Eğer iyi yaptıklarımız varsa bunların üzerinden geçeceğiz ki iyi olduğunu hep beraber anlayabilelim. İki tane takım yaptık. Mavi ve beyaz takım. Şimdi bu mavi beyaz takımı maç ortamında karşılaştırarak tüm söylediklerimizi tekrar etmiş olacağız. İbrahim, bununla ilgili senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim sadece tek şey var. Bugüne kadar birçok şeye çalıştık. Sizin basketbol yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz fundamental'ınızdan şut yeteneğinize, geliştirmenize, layup, savunma, bunların hepsini geniş bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştık. Sizlerden de beklentimiz bugün onu saha içerisinde bu yaptıklarınızı, bu çalıştığınız saha içerisinde sergileyebilmek. O yüzden daha önce çalıştırdıklarımızı kafanızı canlandırırsanız bizim neler istediğimizi, sizlerden neler beklediğimizi iyi algılarsanız, saha içerisinde onları yapmaya çalışırsanız siz de bundan çok büyük zevk alırsınız. Basketbol bir takım oyunu. Herkesin farklı rolleri var. Topu alan mutlaka diğer arkadaşınla paylaşmak zorunda. Savunmada da birbirinize iletişim halinde olup takım savunması yapacaksınız. Hücumda da topu paylaşacaksınız. Birbirinize topa gitmek yerine farklı bölgelerde topu çevirerek diğer bir arkadaşınıza daha iyi sayı atma imkanı sağlayacaksınız. Umuyorum ki siz bundan çok zevk alacaksınız. Biz de sizleri izlerken burada zevk alacağız. Televizyon karşısında sizleri izleyenler daha da büyük zevk alacaklar. Sizleri örnek alıp onlar da sahaya çıkacaklar. Onlar da maç yapmak isteyecekler. Sizlerin sayesinde Türkiye'deki basketbol daha geniş kitlelere yayılarak daha büyük sevgi ortamları yaratacaksınız. Tamam mı?
Hazır mıyız Onur?
1, 2, 3, mavi.
Mavi. Güzel. Yardım tarafı neredeydi?
Cenk neredesin yardım tarafı?
Geçilme, geçilme. Çok güzel pasla Hasan. Adamınızda kalın, adamınızda kalın. Evet. Cenk durma. Cenk, Cenk.
Aferin Cenk.
Aferin Cenk.
Aferin Cenk. Stop! Stop! Halil tabii ki ister istemez topu çalmak için hamle yaptı. Fakat topu çalamayınca Cenk bomboş sayı şansı buldu. Eğer garanti bir pozisyon görmediğiniz sürece, yani topu çalacak kadar emin olursanız topu hamle yapın ama biraz tereddütünüz varsa o zaman takım arkadaşının karşısında kalmaya çalışın.
Aferin, aferin Cenk. Evet Barış. Yardım. Pas yapıyoruz. Atan pasla. Herkes adamını bulsun.
Hasan çok güzel pas. Hasan aferin Hasan. Bravo. Halil demin bir hücum reboundu aldı. Şimdi bir hücum reboundu aldı. Halil'i Cenk tutuyor.
Gel.
Cenk'in Halil'e daha iyi box out yapması lazım. Sayı top potaya atıldığı anda Halil'i nerede olduğunu görüp mutlaka onu çemberden uzak tutması gerekiyor. Tamam mı Cenk? Bakın Onat, Onat. Bak adamın nerede bak.
Burada kal, sayı atacaksın şimdi.
Aferin Atahan. Güzel.
Bir daha. Olsun, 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 olsun. Gel savunmaya hemen.
Kalk karşısında geçilme Atahan. Halil güzel pas.
Halil hareket et, Halil hareket et. Koş geri, koş geri.
Pas ver, pas ver, pas ver.
Pas
Hasan, pas!
Stop! Stop! Biraz önce Atahan pas vermesi gerekirken bir iki dribbling fazla yaptı. Arkadaşını göremedi. Şimdi Hasan arkadaşını göremedi. Önünüzdeki arkadaşınıza topu mutlaka atmalısınız. Ne kadar çok dribbling o kadar fast break'i yavaşlatır. O yüzden kim varsa önünüzde eğer boşsa o topu atacaksınız. O arkadaşınız o kadar emek harcamış, oraya kadar koşmuş, o pası mutlaka ona atmalısınız. Tamam mı? Hadi bakalım.
Hareket et, hareket et.
Bravo.
Halil top iste. Halil, Halil kullan Halil. Geri dön, geri dön.
Pasla, pasla, pasla. Çok güzel.
Aferin.
Hadi Hasan kaldır kafanı.
Kim tutuyor Hasan'ı?
Aferin Volkan. Yüksek, yüksek.
Mola, mola, mola. Benim sizden istediğim bir şey var. Birincisi, hücuma gittiğiniz zaman top tarafında 3 tane oyuncudan başka bizim takımdan oyuncu olmayacak. Top tarafında 3 kişi olacağız. Topun olmadığı tarafta 2 kişi olacağız. Buna mutlaka dikkat ediyoruz. İkincisi, biz onlara göre biraz kısayız. Bunu nasıl düzeltebiliriz? İyi box out edersek rebound alırız. İyi box out etmezsek eğer rebound her seferinde onlar olur. Şu anda molayı almamın sebebi de bizim onlardan rebound'u alamayışımız. Güzel savunma yapıyoruz. Tam topu kapacağımız sırada onlar bize hücum reboundu yapıyorlar. Bir daha hücum ediyorlar.
Boşalt, boşalt. Git çembere, git çembere. Geri dön, geri dön.
Güney koş buradan Güney.
Aferin Güney.
Onur o senin değil. Sen adamını bul Onur.
Halil top iste Halil. Bir daha rebound. Halil topunu takip et.
Pas ver, pas ver.
Koş sen Burak koş.
Ayaklarını yere koy. Burak, ayaklarını yere yerleştir. Dikkatini ver ve elini uzat çembere doğru. Aferin, gördün mü? Bak, aferin. Onur, Onur. Kal karşısında Onur, geçmesin. Yardım.
Stop, stop. Herkes deminki pozisyonunu alsın, herkes. Halil topu burada aldı. Fake attı, Onur'u geçti. Olabilir. Basketbolda herkes herkesi geçebilir, müdafaa hatası olacaktır. Burada atış yaparken bir tane mavili oyuncu yoktu etrafında. Atış yaptı, kaçırdı. Adamlarınızı bırakıp buraya yardıma gelmelisiniz. Takım savunması budur. Takım arkadaşlarınızı izlemelisiniz. Müdafaadaki takım arkadaşınızı, hücumdaki rakip oyuncusunu mutlaka görmelisiniz. Müdafaa yaparken kendi adamınızı, topu mutlaka görmelisiniz. Çemberi nerede olduğunu dikkat etmelisiniz. Her pozisyonda birbirinize yardım etmelisiniz. O yüzden deminki pozisyon önemli bir pozisyondu. Bomboş atış yaptı Halil, kaçırdı. Ama sayı olsaydı çok basit bir sayı yemiş olacaktık.
Evet, sahaya yayılalım bakalım. Her tarafını kullanıyoruz sahanın. Güney çık oradan.
Gir ortaya, gir ortaya.
Stop!
Ver pasını.
Şimdi Atahan oradan topu aldı. Geldi, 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 geldi. Dribbling yaptı. Buradan topu kaldırdı, attı. Şimdi boş olabilir. Belki ön adam yoktu. Ama bu hem erken bir atış, hem takım arkadaşlarının beklemediği bir atış ve hücumda hiç pas yapmadan, topun hiç çevrilmeden potaya yapılan bir atış. Bu girerse tamam güzel ama girmediği takdirde rakip çok kolay rebound alabilir. Çok kolay fast break atabilir. Takım arkadaşlarım bana bozulabilir. Gelip ilk topu attığım için, kimseyle top paylaşmadığım için. O yüzden hücumda doğru atışı seçmeliyiz. Doğru atışı seçersek eğer, buna shot selection deniyor basketbolda. Doğru şut seçimi. Bu öncelikle fast break yemememizi, az fast break yememizi sağlar. İkincisi, takım arkadaşlarım olarak topu paylaşarak dengeli bir şekilde hücum etmemiz bizim hücum yüzdemizi yükseltir, daha iyi hücum takımı haline getirir. O yüzden erken atış veya dengesiz atış yapmaktan çok topu çevirerek en müsait oyuncudaki arkadaşımın top potaya atması gerekir, değil mi?
Açıl Emir. Açıl, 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 açıl. Açıl.
Bak Emir çembere bak Emir. Hasan çembere, Hasan çembere. Geri dön, geri dön.
Cenk, sen topu niye getirmiyorsun da Onur'a veriyorsun? Onur, sen niye oradasın?
Topu gör.
Çembere götürmeye çalışıyoruz. Aferin Cenk. Burak karşısında kal.
Koş Emir.
Hayır, atak yapmanı istemiyoruz. Topun karşısında gelip kalmanı istiyoruz.
Doğukan koş.
Hadi bakalım. Herkes stance'de oturuyor ve iyi savunma yaptığını gösteriyor.
Barış sensiz otur. Kalkarsınlar. Evet.
Kimse kolay kolay geçilmiyor.
Hasan çembere at, çembere. Çembere bak. Koş geri.
Barış, niye koşmuyorsun? Sen Hasan'ı tutuyorsun. Güney, sen öbür tarafı tut. Hadi bakalım. İyice dizlerimizi aşağıya büküyoruz. Kollarımız açık. Tutulmuş topa baskı var.
Hareket et, hareket et. Hasan hareket et.
Yardım, yardım Barış.
Stop. Burada Halil içeri penetre ederken bu tarafta da sen mi vardın Berkin? Bu taraftan penetre ederken buradaki adamın yardım değil, Berkin'in tarafında olması gerekiyor. Biraz hafif bana yardım edecek şekilde. Esas yardım tarafının bu tarafta olması gerekiyor. Sen mi vardın burada, sen mi?
Ben burada
Tamam. Fark etmez. İkinizin de top tarafına yardıma gelmeniz gerekiyordu.
Çevir Halil'e. Halil çembere bak. Kaçma çemberden, kaçma. Aferin Berke.
Evet, evet.
Yarı sağ, yarı sağ. Dön geri. Yarı sağ.
Yardım ara. Uygun yani.
Mola, mola, mola. Mola. Evet.
Kaldırmadan. Kal karşısında, karşısında kal.
Güzel. Tamam, çembere doğru.
Güney bravo Güney. Aferin Güney.
Güzel, güzel.
Şimdi oyuncu değiştirme. Gel bakalım.
Evet, boş adamı güzel buldunuz. Güzel, bravo Berke.
Yarı sağ, yarı sağ.
3 kişiden fazla olmayacağız bir tarafta. Nerede üçüncü adam? Orada bir adam eksik.
Stop, stop, stop. Her iki takımın gardı da buraya geliyor. Topu sektiriyor, burada duruyorlar. Ve topu almak isteyen forvet oyuncuları topu aldıkları yer burası. Burası. Şimdi burası çemberden çok uzak bir mesafe. Burada topu aldığınız zaman etki alanınız kısıtlanıyor. Çembere gitmeniz için 5 tane, 6 tane dribbling yapmanız gerekecek. Şut atma şansınız da yok buradan. O yüzden burada attığınız şut fake'inin de bir anlamı yok. Dribbling fake'inin de bir anlamı yok. Önemli olan topu tehdit unsuru oluşturabilecek bir yerde almak. Yani çembere en yakın yerde almak. Gerekiyorsa burada, tabii ki çember altında ama en etkili nokta alacağınız burası. En uzak noktanın bu olması lazım. Çünkü o zaman dribbling hakkımı kullanmadan fake atabilirim. Dribbling yapıp çembere gidebilirim. Şut atarım. Her şeyi yapma şansına sahibim. Ama burada aldığım zaman hem kendimi yoruyorum hem defansa avantaj sağlıyorum. Burada topu almak için ne yapmam lazım? Gel yanıma Cenk. Eğer ben Atahan'dan topu almak için, gel sen bana savunma yap. Kapalı stand savunması yap. Hiçbir şey yapmazsam, böyle topu almaya gidersem savunma da benimle gelir, alamam. Ne yapmam lazım? Önce çembere doğru gidiyorum. Çembere gidersem müdafaa da benimle gelmek zorunda. Gelmezse eğer zaten pas alıp atarım. O da benimle gelmek zorunda. Onu çember altına kadar götürüyorum. Ondan sonra hızlı bir şekilde koşup topu istediğim noktada alıyorum. Ve yüzümü çembere dönüyorum. Gir içeri, yer değiş. Evet.
Aferin.
Bravo Ata, bravo Ata.
Şimdi güzel bir savunma yapalım bakalım. Topu durdur, topu durdur.
Koş geri, koş geri.
Koş Murat.
Şimdi fast break koşarken, fast break antrenmanı yaptığımız zaman kulvardan koşmanın ne kadar önemli olduğunu sizlere söylemiştim. Şimdi Murat buradan fast break koşarken Hasan'la öyle bir açıda koştu ki Hasan topu ona attığı zaman topu alması veya ona bakması pek mümkün olmadı. Ona baktığı için potaya arkasını döndü ve topu yakalayamadı. Halbuki Murat koşarken açıktan koşsaydı ve çembere yönelseydi o zaman daha rahat turnike atabilecekti. Fast break koşan herkese söylüyorum, daha açıktan, daha geniş kulvarlardan koşmaya çalışın. Hem takım arkadaşınızı hem çemberi daha geniş bir alandan görün. Evet, son bir dakika.
Cenk, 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 Cenk.
Bravo Hasan.
Gel karşısına.
Aferin Emre, bravo, çok güzel.
Git çembere, git çembere. Aferin Güney, güzel takip. Bir daha.
Son 15 saniye.
Oo, çok güzel pas.
Bravo, çok güzel. Gel bakalım.
Aferin.
Çok güzel pas.
Haydi Onur, gel bakalım.
Ben olsam atardım değil mi? Bravo, aferin Berk.
Aferin size.
Bravo, aferin Güney. Bravo, bravo. Evet, hepinizi tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Biraz da yoruldunuz ama yorulmadan basketbolcu olunmuyor biliyorsunuz. Bunları her geçen gün daha çok tekrar edeceğiz. Bugüne kadar yaptığımız tüm çalışmaların bir tekrarı ve analizini yaptık 5'e 5 oynayarak. Her şeyi kapsayan bir antrenman maçı yaptık. Siz de gayet iyi mücadele ettiniz. Gerek hücumda gerek savunmada sizlerden beklentilerimizin karşılığını verdiniz. Tebrik ediyorum. Murat Koç'un da söylemek istediği ve eklemek istediği bir şey varsa.
Evet, güzel bir çalışma oldu. Çünkü uzun zamandır çalıştıkları konuları bugün maçta uygulama fırsatını buldular. Ve maç ortamında senden de çok önemli bilgiler aldılar. Bu bilgileri sahaya çıktıklarında kullanacaklardır ve onların basketbol gelişimine ve onları izleyen arkadaşlarının da bu konulara dikkat ederek onların da gelişimine çok büyük katkısı olacaktır. Ben hepsine gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Çok güzel çalıştılar.
1, 2, 3.
Sahaya çık!